Evet sevgili izleyenler, Kırklareli ilindeyiz. Kakava şenliklerindeyiz. Hıdırlez geldi. Güzel etkinlikler var. Burada da Güzel Sanatlar Akademisi'nden mezun bir arkadaşımızla beraberiz. Efendim hem sizi tanıyalım hem de yapmış olduğunuz çalışmalardan bize bahseder misiniz?
Evet, bahsedebilirim. Merhabalar, ben Süeda Can, Kırklareli Olgunlaşma Enstitüsü'nde heykeltıraşım. Bugün burada bir trak atıyla birliktesiniz. Traklarda at çok önemli olduğu için bir at çalışması yaptım. Ee, biz bu trak atı örneklerini trak stellerinde rastlıyoruz. Kırklareli Müzesi'nde de bu trak stelini görebilirsiniz. Ee, burada yapmış olduğum at e, tamamıyla e, otomotiv sektöründe kullanılan yedek parçalardan oluşuyor. Atık metallerden oluşuyor. Aynı zamanda geri dönüşümü vurgulamak adına yaptım bunu.
Peki ne kadar zamandır e, bu çalışmalarla meşgulüz?
Yani şöyle, ben e, yıllardır liseden itibaren e, ilgileniyorum. Güzel Sanatlar Lisesi, e, resim öğretmenliği lisans, e, heykel yüksek lisans derken bu aşamalara geldim. Ama bu atı soracak olursanız bir yıllık bir proje kapsamında bu atla ilgileniyorum.
Gerçekten enteresan bir çalışma. Peki zor oluyor mu böyle bir e, eseri ortaya çıkartmak ya da ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz ya da nasıl başladı bu serüven?
Şöyle, evet, zorlukları oluyor. Ee, mesela e, başımı çarptım ilk aşamasında. Başımda ufak bir şey var. Tabii onu yaralanma oldu, geçti şu anda. Onun dışında kaynakla, kaynaktan kaynaklı e, sebeplerle işte yanıklar oluşuyor. E, bu çalışmayı yaparken tabii teknik lisede yaptım ben. Dört tane de öğrenci bana destek sağladılar. E, kesme, işte zımparalama aşamasında. İki farklı disiplini aslında bir araya getirdik biz burada. Hem e, teknik anlamda yapılmış e, işler yapan öğrenciler var. Hem, hem de ben sanatsal anlamda bir yaklaşım sergiliyorum. İkisi birleşince harika bir ürün meydana geldi. Keyifliydi. İnşallah daha da devamı gelecek. Bunun dışında tabii ki başka eserlerim de var. Metal, ahşap, e, seramik çamurundan. Bir gün kısmet olursa onları da görmenizi isterim. Bu parçaları Kırklareli Sanayi'nden topladım. Babam Kırklareli Sanayisi'nde yedek parçacı. E, bu anlamda bana çok e, büyük desteği oldu. Ustalarına bildirdi. Ustaları parçaları benim için ayırdılar. Ben aralarından atın anatomik formuna hangileri uyuyorsa ayıklayarak bu aşamaya getirdim. Babama çok teşekkür ediyorum. Kırklareli Sanayisi'ne de çok teşekkür ediyorum. E, bu yıl biz sekizinci Heritage e, Fuarı'nda sergiledik bu atımızı. Türkiye'nin önde gelen sanayicilerinden çok iyi teklifler geldi atımla ilgili. Tabii ki bu da beni çok memnun etti. E, İleride ne olacak bilmiyorum. E, fakat e, şöyle bir şey oldu. Oraya gittiğimde e, bu sanatçı kim diye sorduklarında, hani bir tanışalım heykeltıraşla dediklerinde e, karşılarına buyurun benim diye bir e, dönüt verdiğimde şaşırdılar. Nasıl yani, nasıl olabiliyor? Genelde erkek beklediler. Ama yani yaş grubu olarak her yaş grubundan çok iyi e, şeyler aldım. Yani dönüşler aldım. Bayağı memnun oldum bu konuyla ilgili. Yani bir yıllık bir projeydi. Sonuçta on üç Mayıs'ta bitmiş oldu.
Bayağı bir çalışma.
Evet, bayağı çalıştım.
Emek, emek, malzeme.
Teşekkür ederim.